Evet arkadaşlar. Biz Serkan'la bugün parka geldik. Şansımıza da parkta hiç kimse yok. Bütün oyuncaklar, bütün her şey Serkan'a kaldı. Gördüğünüz gibi tabii ki Serkan ayakkabılarını çıkardı orada. Çorapları da bende. Onları da çıkardı. Şimdi kırmızıdan kay babacığım. Buradan. Oğlum gel. Hadi buradan da kayar mısın?
Bak bak.
Oo, ondan mı kayacaksın?
Evet. Bak bak.
Bakıyoruz.
Bak bak.
Buradayız. Gel bakalım.
Bak bana. Bana bak.
Vay. <laughs> Hadi bakalım kay aşağı. Geliyor, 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 geliyor. Oley. Ama ayaklarına cam batabilir.
Bu salıncak.
Evet, sallan bakalım.
Sen beni.
Ben mi sallayayım seni?
Dur. Hızlı salla.
Güzel mi oğlum?
Güzel.
Gördüğünüz gibi bütün park Serkan'a kaldı. Biz burada güzelce eğleneceğiz, değil mi oğlum? Evet, şimdi bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.